Şimdi Ali, bu arada sen biliyor musun? Kenny Edit değiliz artık. Artık Speakerman Edit yapız. Bu arada ifşaladım onu da. <laughs> Skibidis vs Cameramans. Ben kameraman olurum.
Ben de şimdi olurum.
What's up, now?
Büyük şimdi olurum.
Everybody. Büyük Skibidi'yi öldürdüler. Ay yok, öldürmediler. Parçalarına ayrıldılar. Kaçıyor ama bu. Okey. Ne? Level 1 miyim?
Merhaba arkadaşlar.
Bu ne?
Bugün abim var burada. Ama şimdi oyun oynuyoruz.
TV benim TV Ali. Bir de bir bekleniyor. Ben hazırım. We will find you letting on. Bakın.
Yapma.
Aa, gidiyorum. Aa, yardım edin. Aa.
Hayır. Hayır, oyun sen ne diyorsun?
Tuvalet şeyler. Yıkımlar.
Sen.
Ciddi. Ay ha, easy easy. Never was the well everybody. Kameraman git sen şimdi. Sen de geç kameraya. Sen niye geçmiyorsun lan? Pay kazandın yani bana. Şık şık. Aferin. Paya paya paya. Money money. Şuraya koy. At lan. Bu aa, ödük. Şunu silebiliyor muyuz? Sattım. Aa, paramı da verdi ha. Bir tane kameraman daha koyayım. Bu kameramanlar bizim çok işimize yarıyor.
Öldü.
350 olması bekliyorum. Şey koyacağım. Tabii ki.
Şimdi de geliyor.
Evet. Oha, çok güçlüler. TV Man'i koyacağım. Gel bakayım buraya sen. Helal olsun lan. TV Man geldi. Oha. Tek attı. Ama TV Man çok güçlüymüş lan. Oha, bize para bırakıyor bayağı bir. Ben buraya bayağı bir yerleştiririm bu arada.
Şuraya da koyarım. İki tane kameraman. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Kameramanlardan daha iyi. Ama tabii ki kameraman. Oha. Paket geldi. Ya bunlar dalamıyor işte ya. En sıkıntılı yeri o. Adamın 120 canı var. Bak şimdi izle.
Ölmüyor bu.
Ay öldü mü?
Telefonu oturtmamışsın ki. Şey olmamış ki.
Nasıl?
Tam saklamış aşağı.
Hı, tamam. Oo, babalar geliyor. Bab, bab, dad geliyor dad. Çok güçlü olduk. Bu kadar da öldüremez onu yani.
Şimdi geliyor. Sen yemeğe.
Heh. Aferin. Oha. Ben o zaman TV manlerle burayı donatırım. Ya zaten teki tek atıyoruz. Basit. Değil mi ya? Her yer çiçeği koydum kameraman. Speakerman. Oo, bunlar bayağı zor ama bizi hiçbir şey zorlayamaz. Çünkü biz upgrade edildik.
Şimdi yoldan.
Şimdi öl. Öl şimdi. Bu nasıl bir yüzse artık.
Öldürebiliyor abi seni.
Öyle hayır gidiyorlar. Ne yapacağız? Oo, bayağı basar attı. Parayı harcamayacağım. Şunlara yükseltmeye yükselttim. Seni de yükseltiyorum. Paramın hepsini size harcadım. Oha. Oha. O ne? Bacon.
Ne?
Bizimkiler güçlü ama oha kaç can. Bizim işimiz bitti. Bizi öldürdüler arkadaşlar. Varis öldürdüler. Oha. Ah ya bizim tavan gidecek şimdi. Upgrade, acaba bir tane daha upgrade ettiğimde ne oluyor? Oha. Oh, bunlar çok güçlü oldu. Oha. Valla biz upgrade ordu kurduk da ölüme gidiyoruz gibi. Varis öldük de.
Seni de yükseltelim. Sen de bakayım oğul. Sizi yükseltmek ne oluyor? 500 istiyor. Sizi yükseltelim bakalım. Mesela yükselttim. Oha, kaslı oldu bir an böyle. Kaslı oldu. Geliyor. Seni upgrade etmem çok kısa sürer. Oha, 1000 istiyor sadece. Can kaç ya oğlum. Oha.
Bana ver, ben de oynayayım.
Ali dur dur. Arkadaşlar ölürsek oyun bitiyor. Yani video da bitiyor da. Daha bunlara ben upgrade basacağım. Oha ya. Şunu TV yükselteceğim de.
Ay ölürsen bende olur.
Oğlum bu can hiç gitmiyor ki. İlerliyor ilerliyor, canı gitmiyor. Heh.
Ay ölürsen bende olur.
Helal olsun be. Tamam. Oha. Adamlar giga chat oldu. Durdum. Giga chat. Ga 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 ga.
Abi Sebide'nin yoluna girsene.
Ali baksana biz ordu kurduk da çok güçlü geliyor. Oha oha, izin yok, izin yok, izin yok diyoruz. Ya hayır ya, şu minikleri yok edin. Ya gıcık aldıklarım geliyor ya hep.
Sebide'nin yoluna gir abi.
Seni bir upgrade atalım. Ben bu TV Man'e upgrade attım. Burası zor durumda kaldı.
Abi o Sebide'nin yoluna gir.
Ve şimdi hepsini tekleyeceğiz, izleyin.
O büyük olan.
Bunlar ölecek. Ay buna 2000 can. Ölmesi lazım. Öldü. Öldü. Ay ay, gitmesin gitmesin. Hepsini tekliyoruz. O hayır, o gelmesin. O geldiğinde biz ölürüz. Hayır bir de Allah hayır, ben bakamayacağım, öleceğim. Gittik. Variz gittik. Variz gittik zaten. Bak öleceğiz, izleyin. Arkadaşlar video bitiyor. Bitti.
Ben de.
Ay bitti video.
Ben de.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Çok iyi videoydu. Sizi çok seviyorum.
Ben öldüm.
Görüşürüz ve.